Herkese merhaba, sınavlara hazırlananlar, haklarını daha iyi bilmek isteyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de vatandaş olmanın ne anlama geldiğini en temelden başlayarak hep birlikte ele alacağız. Bunu anayasal yapımızı anlamak için bir yol haritası gibi düşünebilirsiniz. O zaman en temel soruyla başlayalım. Bir insanı, bir bireyi, hakları ve ödevleri olan bir vatandaş haline getiren şey tam olarak nedir? İşte bu sorunun cevabı devletle aramızda kurulan o özel bağda, yani anayasanın ta kendisinde gizli. Peki yol haritamızda neler var? Önce vatandaşlık nedir ona bakacağız. Sonra demokrasinin temel direklerini, anayasal hak ve ödevlerimizi, devletin çarklarının nasıl döndüğünü yani organlarını, Cumhuriyet'in kırmızı çizgilerini konuşacağız ve en sonunda da tüm bu bilgilerle nasıl daha aktif bir yurttaş oluruz bununla bitireceğiz. Hadi başlayalım. İlk durağımız her şeyin başladığı yer. Birey ile devlet arasındaki o kritik hukuki ilişki, yani vatandaşlık kavramının kendisi.
Bakın, işin özü, can alıcı noktası tam da bu. Yurttaşlık bizimle devlet arasındaki hukuki bir bağ. Bu ne demek? Bu bağ sayesinde devlet bize haklar tanıyor, aynı zamanda da bizden bazı ödevler bekliyor. Tıpkı iki taraflı bir sözleşme gibi. Anayasamızda bunu 66. maddede net bir şekilde ifade ediyor.
Tabii vatandaş olabilmek için ortada bir devlet olması lazım. Bir devletin var olabilmesi için de 3 tane olmazsa olmazı var. Tıpkı bir taburenin 3 ayağı gibi. Birincisi üzerinde yaşadığımız toprak parçası, yani ülke. İkincisi o toprakta yaşayan bizler, yani millet. Ve üçüncüsü de o milletin kendi kararlarını kendi verme gücü, yani egemenlik. Bu üçü bir araya gelmeden devlet olmaz. Şimdi bu karşılaştırma çok önemli. Çünkü yurttaşlık anlayışı tarih boyunca değişti. Eskiden devlet ne derse onu yapan, haklarını devletin bir lütfu olarak gören edilgen bir model vardı. Ama bugün ideal olan ne? Sorgulayan, haklarının doğuştan geldiğini bilen, yönetime katılan ve hesap soran aktif yurttaş. İşte modern demokrasi tam da bu aktif yurttaşı hedefliyor.
Peki, bu bahsettiğimiz aktif yurttaş hangi sistemin içinde rahatça nefes alabilir, kendini geliştirebilir? Cevap basit, demokrasi. Gelin şimdi demokrasinin temel ilkelerine, bu sistemi ayakta tutan değerlere bakalım.
Bu ayrım demokrasinin pratikte nasıl işlediğini çok güzel özetliyor. Doğrudan demokrasi, hani antik Yunan'daki gibi herkesin meydanda toplanıp her kanun için tek tek el kaldırması demek. Küçük bir topluluk için belki mümkün. Ama Türkiye gibi milyonlarca insanın yaşadığı bir ülkede bu olabilir mi? Hayır. İşte bu yüzden bizde temsili demokrasi var. Yani biz kendi adımıza karar versinler diye vekiller seçiyoruz.
Bu ilkeler demokrasinin adeta sigortasıdır, olmazsa olmazlarıdır. Kuvvetler ayrılığı dengeyi sağlar, laiklik vicdan özgürlüğünü, eşitlik adaleti ve şu son maddeye dikkat. Demokrasi sadece çoğunluğun dediği olsun demek değildir. Aynı zamanda o çoğunluk gibi düşünmeyen azınlığın haklarının da korunduğu bir sistemdir. Burası çok kritik. Evet, geldik sınavların en sevdiği, en çok soru sorduğu bölümlerden birine. Anayasal haklarımız ve ödevlerimiz. Anayasa haklarımızı 3 ana başlıkta topluyor. Bu sınıflandırmayı bilmek, konuyu anlamak için adeta bir anahtar.
Anayasanın yaptığı bu üçlü ayrım bizim devlete karşı nerede durduğumuzu gösteriyor. Yani biz devletten korunuyor muyuz, devletten bir şey mi istiyoruz, yoksa devlet yönetimine katılıyor muyuz? İşte bu üç soru, üç hak grubunu ortaya çıkarıyor.
İlk grup kişi hakları. Bunlara koruyucu ya da negatif statü hakları da denir. Neden negatif? Çünkü burada devlete diyoruz ki, dur, gölge etme, başka ihsan istemem. Yani devletin bir şey yapmaması, özel alanımıza müdahale etmemesi gerekiyor. Bu haklar bizim etrafımızda görünmez bir kalkan oluşturur.
İkinci grup ise tam tersi, sosyal ve ekonomik haklar. Bunlara da isteme ya da pozitif statü hakları diyoruz. Burada devlete diyoruz ki gel ve benim için bir şey yap. Bana eğitim ver, sağlık hizmeti sun, sosyal güvenliğimi sağla. Yani devletin aktif, pozitif bir rol üstlenmesini bekliyoruz.
Ve son olarak siyasi haklar, yani katılma hakları. Artık seyirci koltuğundan kalkıp sahneye çıktığımız, oyuna dahil olduğumuz haklar bunlar. Seçimlerde oy kullanmak, parti kurmak, kısacası yönetimi şekillendirmemizi sağlayan araçlar. Bu üç grup birleşince bilinçli bir yurttaşın hak tablosu ortaya çıkıyor.
Haklarımızı öğrendik. Peki bu hakları düzenleyen, koruyan, bazen de sınırlayan devletin kendisi nasıl bir mekanizma? Gelin şimdi gücün devlet içinde nasıl dağıtıldığına, yani temel organlara bakalım.
İşte devletin motoru bu tablo. Buna erkler ayrılığı diyoruz. Çok basit bir mantığı var. Yasama, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi, oyunun kurallarını yazar, kanunları yapar. Yürütme, yani Cumhurbaşkanı bu kuralları sahada uygular. Yargı, yani bağımsız mahkemelerde bir hakem gibi oyunun kurallara göre oynanıp oynanmadığını denetler. Bu üç güç birbirini dengeler ve denetler.
Yargı gücünün zirvesinde ise bu yüksek mahkemeler var. Her biri kendi alanında son sözü söyler. Anayasa Mahkemesi, çıkarılan yasalar anayasaya uygun mu değil mi ona bakar. Yargıtay, vatandaşlar arasındaki hukuki anlaşmazlıkların en üst çözüm merciidir. Danıştay ise vatandaşla devlet arasındaki anlaşmazlıklarda son noktayı koyar.
Şimdi geldik Cumhuriyetimizin DNA'sına, çelik çekirdeğine. Anayasanın ilk maddeleriyle koruma altına alınmış, değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen temel niteliklerine.
Anayasamızın da ruhunu oluşturan bu altı ilke, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel direkleridir. Bunlar bir bütündür, birbirini tamamlar. Cumhuriyetçilik, egemenliğin millette olduğunu, halkçılık, kanun önünde eşitliği, laiklik, din ve vicdan özgürlüğünü, inkılapçılıksa sürekli ileriye gitmeyi ifade eder. Bu ilkeler, devletin yolunu aydınlatan bir pusula gibidir.
Güzel. Tüm bu teorik bilgileri cebimize koyduk. Peki bugün bu modern dünyada bizler yurttaşlığımızı nasıl daha aktif, daha canlı bir şekilde yaşayabiliriz?
İşte bu slide aktif yurttaşlığın artık sadece sandığa gitmekten ibaret olmadığını harika bir şekilde özetliyor. Artık teknolojinin gücü elimizde. E-Devlet sayesinde bürokrasiyle uğraşmadan işlerimizi halledebiliyoruz. CİMER üzerinden bir şikayetimizi, bir talebimizi doğrudan en yetkili kişilere iletebiliyoruz. Bu, gücün vatandaşa ne kadar yaklaştığının en güzel kanıtı.
Ve bu soruyla bitirelim. Artık yol haritası elinizde. Daha iyi bir toplum, bu hakları bilen ve onları akıllıca kullanan aktif yurttaşların omuzlarında yükselir. Unutmayın, bu bilgilerle donanmış bir yurttaş sadece bir izleyici değil, değişimin ta kendisidir. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.